Yürekten inanıyorum.
Konya'nın merkez ilçesi Karatay'da ilkokula başlayan bütün öğrencilere kırtasiye malzemelerinden oluşan çantalar hazırlanarak tatlı sürprizlerle hazırlanmış. Çocukların mutluluğunu izleyelim.
Karatay Belediyesi olarak eğitime katkı veriyoruz. iki bin on dokuz yılından bu yana da Karatay'da ikamet eden ve birinci sınıfa başlayan tüm öğrencilerimize kırtasiye ve çanta desteğimiz oluyor. iki bin on dokuz yılından bu yana bu desteğimizi sürdürüyoruz. Bu yılda on bine yakın öğrencimize, yeni birinci sınıfa başlayan öğrencimize e, okullara başladığı ilk gün e, inşallah sıralarında olacak şekilde on iki adet kırtasiye malzemesinden oluşan bir set, yine beslenme çantası ve okul çantasını sıralarına bırakmış olacağız. Ben bu e, desteğimizin velilerimize de katkı olacağını düşünüyorum. Tüm öğrencilerimize, tüm velilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni eğitim öğretim yılında da tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. Yine tüm öğretmenlerimize de aynı şekilde başarılar diliyorum.